Aklınızda olsun, araca bindiğinizde eğer yüz tanıma sizi tanımazsa eğer, ister durarken isterseniz aracınızı direkt seyir haline alıp D'ye alıp sürerken iptal tuşuna tekrar bastığınız zaman yüz tanıma tekrar aktif olur. Sizi tekrar taramaya başlar. Hadi gelin bu işlemi birlikte yapalım. Dostlar merhabalar. Şimdi Togg aracınıza bindiniz. Yüz tanıma sizi tanımadı. Profiliniz açılmadı. Bu şekilde ekran kaldı diyelim. Burada yapılacak iki, iki işlem var. Pratik bir bilgidir. Sizlerle paylaşayım dedim. Şimdi yapılacak işlem birincisi, açmak istediğiniz profilin üzerine tıklayıp buradaki pini girmeniz gerekiyor arkadaşlar. Pini gireceksiniz. Ya da ya da pin girmek istemiyorsanız hemen buradan iptal diyebilirsiniz. Bakın iptal dediğiniz zaman tekrar sizi yüz taramasını tekrar ikinci kez bir daha yapar. Şöyle göstereyim. Bakın İptale basıyorum. Şuradaki ekrana bakabilirsiniz. İptale bastıktan sonra bastım arkadaşlar iptale. Şu an yüzümü tanımasını bekliyorum. Evet. Gördüğünüz gibi yüzümüzü tekrar tanıdı ve profilimizi açtı. Koltuğumuzu da bizim kendi profilimizdeki ayara ayarlamış oldu. Aklınızda olsun, araca bindiğinizde eğer yüz tanıma sizi tanımazsa eğer, ister durarken isterseniz aracınızı direkt seyir haline alıp D'ye alıp sürerken iptal tuşuna tekrar bastığınız zaman yüz tanıma tekrar aktif olur. Sizi tekrar taramaya başlar. Yolculuğa devam ederken de profiliniz açılmış olur. E, şifre girmeden böylece e, bu e, taramayı atlamış olursunuz. Teşekkür ederim beni izlediğiniz için.